Çocuklar, hepinize merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız? Şimdi çok güzel bir oyun oynayacağız, tamam mı? Başta bir tane deneme yapacağız. Daha sonra hepinize tek tek soracağım, tamam mı? Ama beni iyi dinlemenizi istiyorum sizin. Hepinizi, sen de şöyle arkana yaslan. Hepinizin beni iyi dinlemesini istiyorum. Arkana yaslan.
Öğretmenim oluyor.
Tamam, ver onu bana. Onu bana ver. Arkasına yaslansın herkes. Şimdi çocuklar, bu oyunun adı yön oyunu. Tamam mı?
Ben olurum.
Şimdi bu tarafta olanlarımız Zalina, Yağmur, Melek Eda, Esila, sizler için, bu taraftakiler için söylüyorum. Örnek veriyorum. Sağ taraf, sağ taraf, bu taraf.
Sağ taraf.
Sağ taraf, bu taraf. Bu taraftakiler için söylüyorum. Bu ne taraf Zalina?
Sol.
Sol taraf, sol taraf.
Ben
Bu, bu.
aşağı.
Evet, bizdeki öğrenciler için aşağı ve yukarı.
Aşağı. Öğretmenim. Yukarıya.
Tamam, şimdi başla.
Sol.
İlk oyunu Zalina bir oynasın. Zalina koy. Put that, put that.
Bu.
Left, left, left. Al bunu koy tatlım. Sola koy.
Ben parmak.
Evet. Put right, right, right.
Ya oluyor. Bak.
Çevirebilirsin Zalina, hepsi dönüyor.
Ben öğretmenimin yanındayım.
Bir tane Melek Eda, bir sessiz olun, dersi dinleyin Esila.
Ben öğretmenimin yanındayım.
Up, put up, up. Okay. This one.
Aşağı.
Evet, down.
2000 takımın.
Aferin sana. Şimdi ikinciyi oturabilirsin.
Ben.
Yağmur yap. İkinci sırayı yap.
Ben burada bak.
Turn right.
Bana doğru böyle.
Put that.
Bana doğru.
Okay. Yapmayın tatlım, bir saniye.
Çok güzel.
Turn left. Okay. Down. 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 Okay. Up. Okay. Aferin. Şimdi sıra Melek Eda'da.
Ben.
Melek Eda. Put that. Turn left. Put that. Okay. Put right. Right. Okay. Put up. Up.
Ya.
Up. Okay.
Biliyor.
Down. Put down.
Biliyor.
Put down. This one. Buraya, buraya tatlım. Evet, aferin size.
Ben de.
Şimdi sırayla el hakkı alan, söz hakkı alanlara sıra sıra sorular soracağım, tamam mı?
Ben.
Şimdi sizin tarafınızdakiler mesela Eylül al. Put that.
Çok muz.
Turn right. Okay. Left.
Ben de bu bana doğru yapıyor.
Down, down.
Ben de şunu yaparım.
Yes. Up.
Sonra
Okay. Bravo sana. Şimdi Hira sıra sende. Okay. Hira. Down. Okay. This one. Up, up. Evet. Yukarı doğru. Ok hangi yöne ise o yöne yapacaksın Hira. Tamam mı bir tane? Turn right. Put right. Yes, yes. Evet, evet.
No.
This one.
Azıcık kaldı. Bak.
Left, left.
Alsana.
Sol. Şimdi çocuklar, sizin tarafınızdan baktığımızda aşağı, değil mi Hira? Aşağı, yukarı, sağa ve sola. Tamam mı? Şimdi söz hakkı kimde? Söz hakkı. Evet, söz hakkı Efe'ye geçti. Efe, nasıl yapalım? Sen burada oyna tatlım. Put down. Yes. Put up. Put right.
Sağ bu kadar.
Yes.
Tam bu kadar.
Put left. Yönleri bana sayar mısın? Say bu. Hangi yöne bu? Aşağıya.
Aşağı.
Adı ne bunun? Down. Aşağıya. Yukarıya.
Yukarıya.
Up.
Up.
Evet. Sağ tarafa. Adı ne bunun? Right.
Down. Right.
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 Right. Sağ taraf. Right. Bu?
Russia line.
Sol.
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 Left yani. Left. İngilizce'de left. Tamam mı? O zaman hepiniz